Hepinize merhaba gençler. Bugün Brawl Stars TikTok videolarının ikinci serisi geldi. Gelecek. Bak Azat ne bu kanalından siz de izleyebilirsiniz. Bakayım ne yapıyor. Uf. Uf, fena fake yemiş. Ve o adamın yanında olmak istemez. Uf. Bu klasik ya, her zaman bunu yapıyorlar. Kanala Azat ne bu? Dur oğlum, reklam.
Böyle şeyler olabilir. Nitekim oldu. Ne yapayım yani şimdi? Öleyim mi?
Öl. <laughs> Bence bunlar sıradan abicim ya. Güzel şeyler olsa neyse diyeceksin ama çok sıradan şeyler de var. Bu da klasik gibi. Yine de hızlı gidiyor. Dan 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 dan. Şansa bala yaptı onu. <laughs> Ha bakayım, bunda iş var gibime geliyor. Aldı lan. Ha! Duvardan sektirip iki kişi aldı. Ha, bunu ben de yaparım. O güzel montaj yapmış şimdi. Adamın hakkını verelim, güzel montaj yapmış.
Ay maşallah.
Laz Kopat mı? O şey mi acaba? Laz mı? Bizim Laz. <laughs>
Sıkılmışım gibi. Hayattan
Bravo pası yok.
Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni? Allahsızlar!
<laughs> Abi canı kaldı orada. Oğlum az önce izlemedik mi biz bunu? Biz geriden ağrı mı izliyoruz? Ne yapıyoruz? Bin ölür bindiriliriz. Evet. Ne diyor? Of. Yalnız çok güzel patladı.
Pusu kurmuşlar.
Bunlar da klasik şeyler ya. Hep aynı olmuyor bunlar. Hadi bakayım hatta. Bunu anlamadım. Yalnız bak bu alırsa aldı lan.
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya. Keşke para isteseydim.
Abi çok klasik şeyler var ya. Çok klasik. Like atın diyor. Arkadaşlar like atın demişken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolar için like. 10 like da bunun üçüncüsü de gelecek.